Evet. Hadi kardeşim gelsin. Hı. Geldik. Aras ne dalgasın? Hadi gelsene. Aras hadi gelsene.
Hadi.
Bir şey yapacağım.
Oynayacağım mı ben? Oynayacağım.
Evet. Video çekiyoruz bu arada.
Hadi artık arışmayı her zaman oynayabilirim.
Evet, bu sensin. Evet arkadaşlar, bu videonun konusunu anlatamadım. Bekle. Daha hareket ettirme. Sen konuşmuyorsun daha. Arkadaşlar bugün kardeşimle, annemle ve benle, yani <laughs> ben zaten geliyorum. Arkadaşım nerede kalacağız? Arkadaşım da göstereyim burada ama böyle. Annem sadece şeyde. Arkadaşıma falan yardım edeceğim değil mi? Heh.
Ben mi diyeceğim?
Arkadaşım da sevindi bak. <clears throat>
Evet, çok eğlenceli.
Aras ne yapmak istersin?
Video mu?
Burada istediğin her şeyi yapabilirsin. Bak her şey var burada.
Slime da mı var? Slime.
Burada slime yok. Bizim evde slime var.
Bak orada yatak var, onunla ikinin.
Bilmiyorum.
Yatak yatacak.
Ama akşam olmadı. Dur. Arkadaşımla şimdi sen otur.
Yine
Sen otur oyun oyna hadi.
çok komik oturuyorum.
Bak sen otur. Bak şimdi birazdan şeyle arkadaşın gelebilir.
O kimin?
Yusuf.
Kim?
<clears throat> Yusuf gelecek bak. Yusuf geldi.
O benim saçım gibi değil mi?
Evet hadi Yusuf'la oynayın. Anne sen otur. Tamam oturdu. Evet.
Annem kime benziyor?
<clears throat> Ben bilmiyorum. Annene benziyor işte. Evet sen bekle Aras. Sen zaten orada oyun oynuyorsun. Bekle. Anne al şu kitabı. Heh.
Unutmuyor dedi mi?
Arkadaşlar arkadaşımın evinde olacağız ama gerçekten evet.
Ada video mu gerçekten?
Evet arkadaşlar arkadaşımın evinde kalacağız ama sen konuşma çünkü sen oradasın, televizyona bakıyorsun. <clears throat> Arkadaşlar gerçekten arkadaşımın evinde ama hiç dışarıya çıkmıyoruz. Balkon hariç. Evet arkadaşıma yardım edeceğim. Arkadaşım ellerini yıkasın. <clears throat> Arkadaşım yemek yapacak. Ben de etrafı sileceğim arkadaşlar. Heh.
Nereye sileyim? Şey silsen olur. Banyo banyo. Çok kirli çok. Tamam o zaman banyoyu istiyorum. Oo senin <clears throat> her yer pis pis. Şu ayna lekeli hala. Ay hadi ya şuraları aynayı sileyim şurayı. Ay niye silinmiyor bu? Çok kızgın oldum ama şu an. Ne oldu, niye kızgın olsun? Çünkü burası silinmiyor. Aa, ne güzel koktu. Neyse. Hadi ben şuraları sileyim işte. <clears throat> Şunu şuradan tutmama illa gerek yok. Tamam. Aa! Peçete mi yiyeceğim ben? Bekle şunu. Aa, şunu nasıl silsek? Peçeteyi ıslatak mı? Niye ıslanmadı bu peçete? Hadi. O kadar suya soktuk. Niye ıslanmıyorsan peçete? Kesek peçeteyi. Ne kesilmiyor. Hadi çöpe atalım. Çöp değil miymiş o? Neyse. Ben arkadaşımın evini bile bilmiyorum daha neler var neler yok. Ben her yeri sildim galiba. Banyoda tertemiz. <clears throat> Arkadaşım sen yemek yapmıyorsun. Tamam ben şuradan yemek yapayım. Şapkanı çıkar, evdesin. Kar yağmıyor. Veya güneş yok bu evin içine güneş girmedi.
Ada.
Hadi şunu fırına koy. Fırına bir koyamadın 2 saattir. <clears throat> Et pişirelim. Ay pişmiyor bu et. Neyse sen burada işte yemeğe bak. Ben şuraları temizleyeyim. Aras iyi misiniz? Güzel güzel oynuyor musunuz?
Evet. Ben de.
Yusuf ne yapıyor? Yusuf oynuyor mu güzel?
Evet. Ben de özel oynuyorum.
Yusuf yani sensin Yusuf.
Bak, sen, ben miyim?
Evet.
Bak çok korkunç. Öyle olmuştum.
Aa, kedicik çok tatlı.
Gerçek kedicik.
Dışarıya çıkıp yemek yiyelim, yemek alalım diyeceğim de yemek yok.
Duydun mu?
Hı. Dışarıya çıkalım diyeceğim de yemek alalım diyeceğim de elleme. <clears throat> Yemek yok. Ay, ya, ay dışarı çıkamıyoruz. 24 saat evde. Ama bizim evimizdeyiz. Sonra bizim evimize geçeriz. Şuradan. Neyse ye şunu. Çok acıktım ondan. <clears throat> İşte neyse tamam. Çok sıkıcı bu evde sadece durmak. <clears throat> Arkadaşlar akşam olacak, az kaldı.
Ben de. Gerçekten mi?
Evet evet. Şunu alsak iyi olur. Daha güzel yeni bir çekim. Bekleyin arkadaşlar, ben başka bir yere gideyim de bu kamerayla değil şu kamerayla çekeyim. Arkadaşlar kamerayı ayarlamam yarım saat sürdü. Bu yüzden akşam oldu bile.
Dur, ben uyumak istiyorum.
<clears throat> Tamam. Evdeki ışıkları kapatalım. Ben kapatayım şuradan. Bekle bekle.
Benim yukarı mı diyeceğim? O kimin? Ben uyumak istiyorum.
İkimiz de uyuyabiliriz orada. Televizyonu kapatalım. Hadi Yusuf. Müziği kapatalım. Öyle uyuma. Oradan çıkamazsın. Bak merdivenden tıpış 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 gideceksin.
Dur. Ay bunu çıkar.
Ben de alın bakın benim gördüğüm, benim uyuduğum gibi. Onu atma.
Atacağım.
2000 lira gider falan. 2000 ne? 2000 lirası.
Ben,
Aa. <laughs>
<laughs> ben de atayım mı?
Atmayalım hadi. Biz bir gün burada geçeceğiz.
Aa, niye attın ada?
Hı. Hadi Yusuf'la siz uyuyun. Artık uyuyun. Artık gece oldu.
Dur.
Neyse şu şurada kalsın. Hı.
Düştüm.
<clears throat> Heh. Heh, Yusuf da çıksın. <laughs>
Benim yatağımda uyuyabilirim demişsin.
<clears throat> Tamam, artık Aras'la işimiz yok çünkü Aras uyudu. Neyse arkadaşlar, ben bir tuvalete gideyim. Arkadaşım ne bakıyorsun, gitsene. Ne bakıyorsun?
Niye kızgınsın? Kim kızgın olmasını istiyor?
Öf, geri döneyim artık. Neyse. Aras uyuyun bak, konuşmayın tamam mı?
Tamam. Dur ben diyeceğim. Tamam.
Hareket ettirme ama. Hadi. Konuşmayın tamam mı?
Tamam.
Hadi şuradaki bardağı da ben alayım arkadaşlar. <clears throat> Ben niye sana Başak demiyorum da arkadaşım diyorum. Daha doğrusu senin ismin Başak. Ha, doğru evet. Neyse işte arkadaşlar Başak yok da. Öylesine ben konuşturuyorum. <clears throat> Hadi ben tuvalet, ben şey yapacağım. Banyo. <clears throat> Tamam. Neyse niye çok fazla kaldı. <clears throat> Aa, tuvalet kağıtları düşüyor. Bir şey görünmez. Ay yüzümü falan yıkayayım. Aa, peçete canlandı. Ay. Bitmez mi peçeteler?
Ada. Dur sana bir şey söyleyecektim.
Ay az önce biraz konuştun Aras. Sakın konuşma çünkü uyuyacaksın. Saat 8 oldu. Ben 9'da da yatacağım. Nı. Aa, sifonu kim çekti? Neyse ben artık <clears throat> Öf, daha giymedim. Neyse. Ay. Şu televizyonun önüne geleyim ya. Neyse tamam hadi. Hadi gözümü kapat.
Ne gözünü kapatacaksın dedim de uyuyakaldın. Hadi. Sen de gözünü kapat bir. Ya ben ne giyeceğim şimdi? Hadi pijama giyinelim. Tamam, gözünüzü açabilirsiniz.
O da.
Tamam. Arkadaşlar videoyu bir saat durdurduğum için artık saat 9 oldu. Uyuyabilirim. Evet. Şimdi uyuyalım. Arkadaşım burada ben ikimize yatacak yer yok. <laughs> Sana bir şey göstereceğim. Güzelmiş. Hadi yanıma sen yat. Annem nerede yatacak? Anne ben sen
Kabuk kaydırdı.
Evet anne sen şey yap tamam mı? Sen servise git artık. Git evine git tamam mı? Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Sabah oldu ama.
Ay uyanalım uyanalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Adasını durduracağım değil mi?
Durdurmayacağım. Video bitti.
Video bitmesin ya.
Kaybın. Hadi. Hadi görüşürüz de.
Çünkü yemek mi?